Diyarbakır'da, Sonay Öztürk Aslan Mersin'de, Ayşenur Halil İstanbul'da, İkbal Uzuner İstanbul'da, Zehra Gün Antalya'da, Gülfer Öter Antalya'da, Sibel Aygan Aydın'da, Ebru Öcal Aydın'da, Pelin Karaca Manisa'da. Son 18 günde erkek şiddeti ile katledildiler. Ülkemizde artarak devam eden kadın cinayetleri ve çocuk istismarı vakaları her geçen gün daha fazla insanın canını yakmakta ve toplumun vicdanını derinden sarsmaktadır. Bu durum tolere edilemez. Bizler bu vahşeti durdurmak adına toplumsal bir çağrıda bulunuyoruz. Kadınların hayatını hiçe sayan, çocukları korumasız bırakan bu suçlar karşısında sessiz kalmayacağız. Yetersiz hukuki yaptırımlar, cezasızlık ve faillerin korunması şiddeti beslemekte ve suçlulara cesaret vermektedir. Her bir kadın cinayeti, her bir istismar olayı devletin ve toplumun ortak sorumluluğudur. Yetkililerin önlem alıyoruz demekle yetinmesi kabul edilemez. Artık sadece sözler değil, somut ve etkili adımlar atılmalıdır. Şiddet toplumumuzda giderek artmaktadır. Özellikle de kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri yıllar içinde yok olacağına artarak devam etmektedir. Kadına yönelik cinayetler katliam boyutlarına ulaşmışken bu konuda alınan önlemler son derece yetersizdir. Affedici ve iyi hal indirimli yasalar kadınlarımızın, genç kızlarımızın ve çocuklarımızın hayattan koparılmasına, umutlarının ve geleceklerinin sönmesine sebep oldu. İstanbul Sözleşmesi'nin kadını koruduğunu, hayata bağlı tuttuğunu dilimiz döndüğünce anlattık. Nefesimiz yettiğince anlatmaya devam edeceğiz. Ta ki bu kadın şiddeti ve cinayetleri durana kadar. İstanbul Sözleşmesi'ni kendi siyasi geleceği için bir imzayla kaldıran eldeki kandır kadınlarımızın kanı. Sözleşmeyi kaldırırsanız kadın cinayetleri durmaz dedik. Ne yazık ki katledilen kadınlarımız her gün hayatlarıyla doğruluyorlar bizi.
Sadece kadınlar mı? Aynı acı tablo çocuklarımız için de geçerli. Narin Güran 8 yaşında küçücük, güzel gülüşlü, belki de hayalleri olan bir çocuktu. Tam 19 gün boyunca tüm Türkiye olarak Narin'in bulunması için dualar ettik. Masum bir çocuğun yaşam hakkının elinden alınması hepimizin ortak vicdanına vurulmuş bir darbedir. Narin'in hayatını çalan bu insanlık dışı suç cezasız kalmamalıdır. Ve suçlular bir an önce bulunmalı, kamuya açıklanmalı ve cezalandırılmalıdır. Biz Narin'e kahrolurken Tekirdağ Malkara ilçesinde daha 2 yaşındaki Sıla bebeğin cinsel istismar ve şiddete uğradığı vahşetle karşı karşıya kaldık. Narin, Sıla bebek ve diğer istismar ve şiddete uğrayan çocuklar için adalet istiyoruz. Yarın 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Biz çocuklarımızın bugününü kutlamak yerine ne yazık ki cenazelerini kaldırmak zorunda kalıyoruz. Bizler her gün bir başka cinayet haberiyle uyanmak, bir başka çocuğun hayatının karartıldığını görmek zorunda değiliz. Şiddete karşı kayıtsız kalmak, suça ortak olmak demektir. Artık yeter. Bu sorun bireysel değil, toplumsal bir mücadeledir. Herkes üzerine düşeni yapmalı, yetkililer vakit kaybetmeden harekete geçmelidir. Kadınlar öldürülmesin, çocuk istismar edilmesin, şiddete karşı ses çıkarmak insanlık borcumuzdur. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında eli kanlı katiller, katillerin sokaklarda özgürce dolaşmasına müsaade edenler hak ettikleri cezayı alacaklar. İstanbul Sözleşmesi tekrar yürürlüğe girecek, kadınlar sokaklarda güvenle yürüyebilecek, kadın cinayetleri durdurulacaktır.
Kadınları değil, katilleri yargıla! Kadınları değil, katilleri yargıla!